Merhaba Emrah Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Emrah Bey, nedir bu hava kaynaklı ısı pompası?
Hava kaynaklı ısı pompasından öte üç tane farklı yöntemimiz var.
Evet.
Onu söyleyeyim öncelikle. Hava, toprak ve su kaynaklı. Toprak ve su kaynaklı çok yoğun kullanılan ürünler değil. Çünkü her alana toprak ve su kaynaklı uygulayamıyoruz. O yüzden hava kaynaklı yoğun. Onun üzerinden konuşabilirsek daha hızlı ilerleriz.
Evet.
Hava kaynaklı en yoğun kullandığımız sistemler. Ee, iç prosesi kompresör, eşanjör e, ve içerisindeki gazı sıkıştırmayla üretmiş olduğu bir ısı kaynağı var. Genel olarak tanımı bu yani bu şekilde.
Evet.
Buzdolabı mantığı gibi. Ee, en güzel tarafı da ısıtmayı, soğutmayı ve sıcak suyu tek bir sistem üzerinden al- alabiliyor olmamız. Genel olarak ısı pompası e, dediğimiz zaman aklımıza bu geliyor yani.
Evet. Sıcak suyu boilerle mi alıyoruz?
Tabii.
Boiler.
Tabii e, o yani ısı pompasının kapasitesiyle boilerin kapasitesinde eşdeğerli olarak değişiyor.
Evet.
Hani koyacağımız metrekare bizim için önemli. Ona göre ısı pompası kapasitesini seçiyoruz. Ona göre de boiler kapasitesini seçiyoruz. E işte iki yüz litre, üç yüz litre, beş yüz litre diye çıkıyor bu.
Öncelikle boiler mi yoksa eş zamanlı mı bir dağılım söz konusu?
Kesinlikle öncelikle boilerdir. Isı pompalarının genel mantığı budur.
Evet.
Özellikle Avrupa ürünlerinde genel mantık budur. Öncelikle her zaman sıcak suyu kontrol eder.
Evet.
İhtiyacı varsa onu üretir. Sonrasında ısıtmaya veya varsa soğutma işi soğutmaya devam eder.
Şimdi performansla ilgili birkaç soru sorayım.
Evet.
Ankara'da e, biz uygulama yapıyoruz. Döşemeden ısıtma uygulamaları. E, burada kullandığımız vakit müşteriler memnun edebilir miyiz? Yani ne bileyim, yani eksi on yedileri, eksi yirmileri görebiliyor gün günde olsa, üç beş günde olsa. Bu performansı sağlar mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim hocam. Bizim çalışmış olduğumuz beş ayrı marka vardır Türkiye'de.
Evet.
Bunların arasında Avrupa ürünleri var, yerli üretimler var, uzak doğu ürünleri var. Şimdi biz genel olarak Türkiye'nin her tarafına satış yapıyoruz ve uygulama yapıyoruz.
Evet.
Burada şuna dikkat ediyoruz. Yani uygulama yapacağımız yer neresi ve hava sıcaklığı en düşük kaç dereceyi görüyor? Bizim için önemli olan değerler bunlar.
Hı hı.
Ona göre ürün seçimi yapıyoruz. Yani şöyle söyleyebilirim. Yerli üretim ürünler, ürünler iyi değildir ya da Çin ürünleri, Çin'den gelen ürünler kötü anlamında söylemiyorum bunu. Her ürünün kendi bir yapısı vardır, bir has değeri vardır kendine özü.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla şimdi Avrupa ürünleri, özellikle biz çalışmış olduğumuz markadan bir tanesi İsveç'ten geliyor.
Evet.
Bu ürün eksi yirmi beş dereceye kadar çalışabilme özelliğine sahip. Dolayısıyla biz Ankara'da, Bolu'da, Kayseri'de bu soğuk iklimlerin olduğu bölgelerde birçok uygulamasını yaptık ve cihazlarımız yaklaşık beş altı senedir testte diyebilirim. Ve çok güzel bir şekilde performansı alıyoruz. Yani ısıtma ile ilgili ısıtır mı acaba diye bir endişe zaten yok şu anda.
Evet.
Bundan özür dilerim, beş sene öncesine, altı sene öncesine kadar biz sizin gibi e, müşterilerimiz hani soru sorduğu zaman bununla ilgili cevap verirken net değildik.
Hı hı.
Çünkü onu bizim de denememiz, görmemiz gerekiyordu.
Evet.
Ama şu yaklaşık beş altı senedir birçok uygulama yaptığımız için artık böyle bir tereddüt kalmadı.
Burada tabii ısı ihtiyacı arttıkça e, malzeme maliyetleri de artıyordur.
Tabii.
Mesela e, otuz beş bin kilo kalorilik dört yüz elli beş yüz metrekare bir villadan bahsedelim. E, yaklaşık maliyetini söyleyebilir misiniz şu anda?
İşte burada dediğim gibi az önce üç ayrı model düşünün kafanızda.
Evet.
Yerli üretimler var, tamamen Türkiye'de üretilen.
Evet.
Uzak Doğu'dan gelen ürünler var ve Avrupa ürünleri var.
Hı.
Şimdi burada dört yüz elli beş yüz metrekare yerimiz var ama bu yer nerede mesela? Atıyorum soğuk bir iklime ait bir yerse, he, burada iki türlü ürün kullanabiliyoruz.
Soğuk bir yerde, yani eksi yirmileri görebilecek yerlerde.
Ya endüstri tip dediğimiz büyük kapasite ürünler, işte elli altmış kilovattan başlayan ürünlerden tercih edebiliriz.
Hı hı.
Yerli ürünlerde var bu. Ya da Avrupa ürünleri tercih edeceksek o zaman şimdi Avrupa ürünlerinde standart olarak on altı kilovatın üstünde çok fazla ürün yoktur. Ya da sadece yirmi kilovat vardır. Dolayısıyla o binanın metrekaresini karşılayabilmemiz için bizim iki ya da üç tane cihaz koymamız lazım.
Evet.
Kaskat sistemle çalışabiliyor bunlar.
Evet.
Bu da maliyeti dediğiniz gibi artırıyor. O zaman bu tarz yerlerde biz genelde e, yerli üretim olan büyük kapasite üretebilen ürünlerimiz var. Bunları uyguluyoruz ki o fiyat gamını aşağı doğru çekebilelim diye. Yoksa dediğiniz gibi Avrupa ürünleri kullanırsak o fiyat çok daha yukarı çıkabiliyor.
Evet. E, yerli ürünlerde teknik servisle ilgili e, sorunlar var mı? Yani ulaşımla ilgili siz kendiniz mi sağlıyorsunuz?
Evet. Evet. Yani biz şu anda kurumu yaptığımız birçok ürün, ürünün servisini de kendimiz sağlıyoruz.
Hı hı.
Montaj uygulamasını da biz kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Satışını da yapıyoruz. Ee, ama burada bizim mesela ekstra olarak şu oluyor. Ben ürününü alıp da satışını yaptığım firmayla partner çalışıyorum. Yani o bölgede o varsa anında hızlı cevap verebilirse o veriyor, yoksa ben veriyorum. Yani dolayısıyla benim müşterim çift servisli, servisli bir ürün almış oluyor aslında.
İnternette görüyorum, takip ettiğimde kontrol panelleri falan var. E, sistemi uzaktan da herhalde yönetebilme ihtimaliniz var.
Tabii. Aynen.
İmkanlarınız var. E,
Yani yeni ürünler artık öyle. Zaten o, o artık şey değil. Yani ulaşılamaz bir özellik değil. Öncesinde öyleydi ama artık birçok ürün, e, uzak doğudan gelen ürünler bile uzaktan kontrolle evimizden kontrol edebiliyoruz.
evet.
Akıllı sisteme bağlanıyor.
Sıcak suyu da aynı zamanda kontrol edebiliyor musunuz?
Tabii tabii. Tabii.